Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizde Tanzimat Edebiyatı ile ilgili bir yazar eser çalışması yapacağız. Yazarlarla ilgili bazı hatırlatmalarda bulunmakla beraber özellikle onların eserlerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Önemli eserleriyle ilgili, önemli eserlerle ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi dilerseniz dersimize başlayalım. İlk ismimiz arkadaşlar İbrahim Şinasi olacak. Biz kendisini ilklerin öncüsü olarak tanıyoruz. İlk özel gazeteyi çıkaracak, ilk Türk tiyatrosunu yazacak, ilk makaleyi yazacak, ilk defa şair evlenmesinde noktalama işaretlerini kullanacak, ilk defa atasözlerini derleyecek, bazı şiir çevirileri yapacak, La Fontaine fabullarını çevirecek. Yine arkadaşlar günümüz düz yazısının ilk biçimini veren de İbrahim Şinasi olacak. Özellikle eserlerinde Münacat isimli kasidesinde eşitlik, hak, adalet, kanun gibi kavramlara da yer verecek. Bu noktada da Türk Edebiyatı'nın batılılaşması açısından birçok sanatçıyı da etkilediğini söylemeliyim. Şimdi eserlerine bakalım. Tiyatro türünde şair evlenmesine dikkat etmeliyiz. Bir töre komedyasıdır. Görücü usulü evlilik işlenir. Türk Edebiyatı'nda yazılan ilk tiyatrodur. Batılı anlamdaki ilk tiyatromuz şair evlenmesi. Şiirlerini arkadaşlar Müntehabat-ı Eşar isimli eserinde bir araya getirecek. İlk defa atasözlerini derleyecek ve eserine de Durubu Emsal Osmaniye diyecek. Şiir çevirilerini Tercüme-i Manzume isimli eserinde bir araya getirecek. La Fontaine fabullarını çevirdiğini söylemiştik. Bunlardan bazıları Eşek ile Tilki, Karakuş Yavrusu ile Karga, Arı ile Sivrisinek olacak. Türk Edebiyatı'nda, Türk dünyasında arkadaşlar ilk özel gazeteyi Tercüman-ı Ahval gazetesiyle Şinasi'yi çıkaracak. Yine ilk makaleye bu gazetede yer verecek ve makalemizin ismi de Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi olacak. Bir diğer ismimiz Namık Kemal olacak arkadaşlar. Namık Kemal'i biz vatan şairi olarak tanıyoruz. Romantizmden etkilenecek, toplum için sanat anlayışına bağlı kalacak. Şiir içeriğinde, kasidenin içeriğinde önemli değişiklikler yapacak. Vatan, bayrak, bağımsızlık, hürriyet gibi kavramları ilk kez şiirde Namık Kemal kullanacak. Bu noktada Hürriyet kasidesine dikkat etmekte fayda var. Hatta bir kez bütün kasideyi okursak çok iyi olacaktır. Şimdi eserlerine bakalım. Roman türünde İntibah ve Cezmi isimli eserlerimiz var. İntibah ilk edebi romanımızdır. Cezmi ise ilk tarihi romanımız. Bu eserlerin içeriklerine dikkat etmeliyiz. Bu arada arkadaşlar birçok önemli eserin eser özetlerine, eserlerle ilgili bilgilere ulaşabileceğiniz videolar, dersler kanalın oynatma listesinde mevcut. Hem eser özetleri başlığı altında eserleri tanıttım. Ayrıca eser özetleriyle ilgili soru çözüm derslerimiz de var. Oynatma listesine göz atmanızda fayda var.
Tiyatro türünde Vatan Yahut Silistre, Gülnihal, Karabela, Akif Bey, Celalettin Harzemşah, Zavallı Çocuk gibi önemli eserlerimiz var. Sahnelenen ilk tiyatro eserimiz bu noktada Vatan Yahut Silistre olacak. Yine Gülnihal, Karabela, Akif Bey, Celalettin Harzemşah ve Zavallı Çocuk, örneğin Zavallı Çocuk'ta da yine görücü usulü evlilik, daha doğrusu küçük yaşta evlendirilen kız çocuklarının dramı ele alınacak. Bu eserlere de aşinalık kazanırsanız iyi olur. Özellikle Celalettin Harzemşah da tiyatro ile ilgili görüşlerini dile getirmesi açısından önemli bir eser. Eleştiri türünde Tahribi Harabat, Takip, İrfan Paşa'ya Mektup, Renan Müdafaanamesi, Lisan-ı Osmani'nin Edebiyatı hakkında bazı mülahazat-ı şamildir isimli eserlerimiz söz konusu. Burada özellikle sorularda karşılaşacağımız eserler Tahrib-i Harabat ile Takip. Bu eserler arkadaşlar özellikle Tahrib-i Harabat ve Takibi Ziya Paşa'ya yönelik yazmıştır. Biliyorsunuz Ziya Paşa şiir ve inşa makalesinde halk edebiyatını savunmuş, ön plana çıkarmış. Daha sonra Harabat antolojisinde ise divan edebiyatının nasıl edebiyatımız olduğunu öne sürmüştü. Bu noktada da Namık Kemal tarafından ciddi şekilde eleştirilmiştir. İşte Namık Kemal'in eleştirilerine yer verdiği eserleri Tahrib-i Harabat ile Takip, bu iki eseri unutmayalım. Tarihle ilgili eserleriyle pek karşılaşmayız sorularda. Devri İstila, Kanije Muhasarası, Silistre Muhasarası, Osmanlı Tarihi, Büyük İslam Tarihi gibi eserlerimiz söz konusu. Yine biyografi türünde Evrak-ı Perişan, burada Fatih, Yavuz Sultan ve Selahattin Eyyubi'nin hayatıyla ilgili bilgiler var. Anılar Magosa mektupları arkadaşlar, sürgün yıllarını anlattığı mektuplarımız var. Süleyman Nazif'in Namık Kemal'i çok iyi tarif eden bir sözü var. Onunla bitirelim Namık Kemal bahsini. Bizi yaratan Allah, yetiştiren Namık Kemal'dir sözü aslında Namık Kemal'i tanımamız için çok önemli. Bir diğer ismimiz arkadaşlar Ziya Paşa. Ziya Paşa denilince aklımıza aslında içine düştüğü ikilem gelmeli. Çünkü eski ile yeni edebiyat arasında ikilemde kalan bir isim. Bunu özellikle Harabat ve Şiir ve İnşa adlı eserlerinde görebiliyoruz. Bir türküsü dışında bütün şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanacak, özellikle terkibi bent nazım biçimiyle ortaya koyduğu eseriyle ünlenecek. Yine şiirlerinde hak, adalet, uygarlık, inanç, akıl gibi kavramlara da yer verecek. Ki terkibi bendinden birçok mısra veya beyit bugün dillere pelesenk olmuş durumda. Şimdi eserlerini tanıyalım. Şiirlerini Eşar-ı Ziya isimli eserinde bir araya getirecek. Harabat antoloji türünde bir eseri ve bu eserde arkadaşlar hemen hatırlatmış olalım. Divan edebiyatını ön plana çıkaracak, halk edebiyatını eleştirecek. Şiir ve inşa makalesinde ise halk edebiyatını savunacak ve divan edebiyatını eleştirecek. İşte bu iki eser sebebiyle, bu ikilem sebebiyle Namık Kemal tarafından da ciddi şekilde eleştirilecekti. Tercüme türünde Rüyanın Encamı, Endülüs Tarihi, Engizisyon Tarihi, Emil, Tartufe gibi eserlerimiz var.
Zafarname eleştiri türünde nazım nesir karışık bir eserdir. Burada Ali Paşa'yı, dönemin donanma komutanı Ali Paşa'yı arkadaşlar över gibi görünerek ciddi şekilde eleştirir. Mektuplarını veraset mektupları eserde bir araya getirecek. Ana türündeki eseri Defteri Amal. Rüya yine ilginç ve güzel bir eserdir. Dikkatli olmakta, sorularda karşılaşabiliriz çünkü dikkatli olmakta fayda var. Arkadaşlar aslında hayali bir eser. Hayali bir şekilde rüyada padişahla karşılıklı konuşarak yine Sadrazam Ali Paşa'yı eleştiren, içerik açısından eleştiren bir eser. Bu noktada Habname'ye de benzetebiliriz. Divan edebiyatı ürünlerinden olan bir mülakata da benzetilebilir. Dolayısıyla karşımıza çıkacak olan bir eserdir. Arz-ı hal, tercihi bent ve özellikle terkibi bentleriyle ünlüdür demiştik. Bu eserlere de dikkat etmekte fayda var. Gelelim Ahmet Mithat Efendi'ye. Biz onu yazı makinesi ya da Hace-i Evvel olarak biliyoruz. 200'ün üzerinde eseri var. Bütün gayesi halkı eğitmek, bütün eserlerini de bu amaç uğruna kaleme almış bir isim. Bütün hayatını bu amaca vakfeden bir isim. Bu noktada da birçok önemli sanatçının yetişmesinde katkısı olacak. Hemen eserlerine bakalım. Dediğimiz gibi birçok eseri olduğu için ben bazılarına burada yer vermeye çalıştım. Romanlarını inceleyelim. Yeniçeriler, Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Felatun Bey ile Rakım Efendi eserine dikkat edelim. Burada yanlış batılılaşma iki karakter üzerinden, iki karakterin karşılaştırılması üzerinden anlatılacak bizlere karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek. Süleyman Musli henüz 17 yaşında, Esrar-ı Cinayet ilk polisiye romanımızdır. Dürdane Hanım, Dünyaya İkinci Geliş, Jön Türk, Paris'te Bir Türk. Müşahedat arkadaşlar naturalizmin ilk etkilerinin ilk kez görüldüğü bir eser olarak kabul edilmekte. Burada özellikle Felatun Bey ile Rakım Efendi'ye dikkat ediyoruz. Hikaye türünde iki eserimiz var. Kıssadan Hisse, Letaifi Rivayat. Arkadaşlar hikaye türündeki ilk eserimiz sorulursa aklımıza Letaifi Rivayat gelecek. İlk yerli hikaye şeklinde zihnimize kazıyabiliriz. Ama batılı anlamda ilk hikaye denildiğinde ise küçük şeyleri hatırlamalıyız. Tiyatrolarında geleneksel halk tiyatrosunun yani Karagöz'ün, orta oyununun, meddah türlerinin etkisi görülmekle beraber modern anlamda yazmış olduğu tiyatroları Eyvah, Çerkez Özdenler ve Çengi'dir. Gezi türündeki eserimiz Avrupa'da Bir Cevelan, biyografi ise pozitivist düşüncenin önemli isimlerinden Beşir Fuat. Ahmet Vefik Paşa bir diğer önemli ismimiz bu dönemde. Onunla ilgili anahtar sözcüklerimiz Türkçülük ve tiyatro ile ilgili çalışmaları biliyorsunuz. Valiliği sırasında tiyatro kültürünün gelişmesi, tiyatro türünün gelişmesi adına büyük önemli çalışmalar yapmıştı. Yine eserleriyle Türkçülük düşüncesini ön plana çıkaran bir isim olmuştu. Hemen Molière'den tiyatro yapmış olduğu tiyatro çevirilerine birlikte bakalım. İnfial Aşk, Zor Nikah, Zoraki Tabip, Tabibi Aşk, Meraki, Azarya, Yorgaki, Dandini, Savruk, Kocalar Mektebi, Kadınlar Mektebi, Adamcıl, Tartuffe. İçerikleri sorulmasa da bu eserlere aşinalık kazanmakta fayda var. Ki soru kökünde Molière'den Molière'e ya da onun eserlerine atıf yapılıyorsa muhtemelen bize Ahmet Vefik Paşa soruluyordur. Sözlük türünde önemli çalışmalarımız var. Lehçe-i Osmani, Müntehabat-ı Durubu Emsal isimli eserlere dikkat etmekte fayda var. Bakın Şinasi'de de az önce bir sözlüğe değindik. Şimdi burada da bir sözlüğe değiniyoruz. Lehçe-i Osmani ve Muntahabat-ı Durubu Emsal, ama burada özellikle Lehçe-i Osmani'ye dikkat etmenizde fayda var. Tarih türünde yine Türkçülük düşüncesiyle kaleme aldığı eserlerden biri de Şecere-i Türki çevirisidir. Ebu'l-Gazi Bahadır Han'dan çevirir bu eseri arkadaşlar. Gelelim Şemsettin Sami isimli sanatçımıza. Aslında bir edebiyatçıdan, romancıdan, hikayeciden, şairden ziyade bir dil bilimcidir arkadaşlar ki eserleriyle de bunu ortaya koymuştur. İlk yerli romanımızın yazarı odur. Taşuku Talat ve Fitnat. Sözlük türünde çok önemli çalışmaları var. Kamusu Türki bugün üniversitelerde hala kaynak olarak her öğrencinin elinde bulunması gereken bir eserdir. Kamusu Arabi, Kamusu Fransevi bunlar sözlük, kamus sözlük demek. Kamusul Alam, Alam daha doğrusu arkadaşlar ansiklopedi türünde bir eseridir. Tiyatro türünde ise Seydi Yahya, Bese Yahut Ahde Vefa ve Gave türün isminde eserlerimiz var. Çevirilerimiz var. Biz ilk roman çevirisi olarak Yusuf Kamil Paşa'nın Telemak adlı eserini söylüyoruz ama Şemsettin Sami'nin de çevirdiği bazı eserler var. Sefiller ve Robinson Crusoe. Özellikle iki romanı mutlaka okuyun arkadaşlar. Ayrıca önemli bir madde daha var. Göktürk yazıtları ve Kutadgu Bilig'le ilgili ilk çalışmayı yapan isim de Şemsettin Sami'dir. Gelelim Recaizade Mahmut Ekrem'e. Arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem Türk Edebiyatı'nın batılılaşması adına çok önemli çalışmalar yapmış bir isim. Servet-i Fünun Edebiyatı'nın oluşmasına da zemin hazırlamış. Bu noktada birçok önemli ismi yetiştiren biridir. Galatasaray Lisesi yani Galatasaray Sultanisi'nde hocadır ve burada yetiştirdiği öğrencileri Servet-i Fünun Edebiyatı'nı başta Tevfik Fikret olmak üzere ortaya çıkaracak ve Türk Edebiyatı'nın batılılaşmasını sağlayacak. Burada hemen şiirleriyle başlayalım. Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Pejmürde, Nijat Ekrem, Zemzeme'ye değineceğim ama önce şunu söylemeliyim hemen. Şiirlerinde romantizmin, romanlarında ve hikayelerinde realizmin etkisi nedir? Öncelikle bunu unutmayalım. Yine erken yaşta çocuklarını kaybetmiş olması sebebiyle şiirlerinde acıklı duygular ön plana çıkmaktadır. Zemzeme neden önemli? Arkadaşlar biliyorsunuz Tanzimat'ın ikinci döneminde özellikle Recaizade ile Muallim Naci arasında eski yeni çatışması, tartışması yaşanmakta. Recaizade yenilik düşüncesini, Muallim Naci ise biraz daha geleneğe bağlı kalma durumunu savunduğu için burada bir tartışma söz konusu. Recaizade Düşüncelerini Zemzeme adlı eserde dile getirecek ki bir şiir kitabıdır. Bunun da altını çizmiş olalım. Muallim Naci ise Demdeme adlı eserinde düşüncelerini dile getirecek. Bu noktada bu iki eseri de unutmayalım. Tiyatro türünde Afife Anjelik, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Çok Bilen Çok Yanılır, Atala. Romanımız Araba Sevdası Türk Edebiyatı'nda ilk realist romandır. Bihruz Bey burada yanlış batılılaşmayı temsil eden tipimizdir arkadaşlar. Roman kişisidir diyelim. İki hikayemiz var: Şemsa ve Muhsin Bey. Eleştiri ve notları Takdiri Elhan, Talimi Edebiyat bir ders kitabı olarak da düşünülebilir. Abdülhak Hamit Tarhan Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'ın ikinci döneminde Türk şiirinde asıl yeniliği gerçekleştiren isim Abdülhak Hamit Tarhan'dır arkadaşlar. Biz onu makber şairi olarak tanıyoruz. Şiirlerinde romantizmin etkisindedir. Tiyatroları genelde okunmak içindir. Sahnelenme tekniğine uygun değildir arkadaşlar. Yine kendisiyle ilgili detaylı bilgilere Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönem şairlerini anlattığım derste ulaşabilirsiniz. Ayrıca ders notlarında açıklamalara PDF olarak ekliyorum. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Şimdi şiirlerine bakalım. Arkadaşlar Sahra modern anlamda ilk pastoral şiirimizdir. Validem ilk uyaksız şiirimizdir. Makber eşinin ölümü üzerine yazmış olduğu en çok hatırlandığı şiirlerinden biridir ki çok acıklı, çok içten samimi duygularını dile getirdiği bir şiirdir. Divaneliklerim yahut belde, Ölü, Bunlar Odur, Hacle, Baladan Bir Ses bazı şiirlerinin isimleri. Tiyatroları demiştik zaten arkadaşlar, sahnelenme tekniğine uygun değil, okunmak için yazılan eserler, nazım, nesir ya da nazım nesir karışık şeklinde yazılan eserler bunlar. Macerayı Aşk, Sabru Sebat, İçli Kız, Duhteri Hindu. Ayrıca tiyatrolarında geniş bir coğrafyadan yararlandığını da belirtelim. Nesteren heceyle yazılmış bir tiyatrodur. Eşber aruzla yazılır. Tezer, Finten, İbni Musa, İlhan, Turhan yahut Endülüs'ün Fethi isimli eserlerimizde söz konusu. Şunu da hatırlatmış olayım. Şimdi Abdülhak Hamit Tarhan'la ilgili hemen eşinin cenazesinde işte yeni bir sevgili edindiği ile ilgili yalandan bir hikaye de var ama madem Makber şiiri geçti ondan da bahsetmiş olalım. Bu şiiri arkadaşlar 40 gün boyunca eşinin mezarına giderek yazmıştır. Dolayısıyla eşine olan derin sevgisini ve muhabbetini yansıtan bir şiirdir. Bu kadar çok seven biri için de hemen cenazede bir başkasını sevmek mümkün değildir. Abdülhak Hamit Tarhan ikinci eşinden sonraki evliliğini arkadaşlar onun ölümünden 5 yıl sonra yapmıştır. Dolayısıyla burayı da açıklığa kavuşturmuş olalım. Bu şiiri de unutmayalım.
Sami Paşazade Sezai arkadaşlar sanatçımız Tanzimat 2. dönem sanatçılarından realizmin etkisinde gözleme yer veren bir isim. Sergüzeş'te bir Çerkes köle olan Dilber'in hayatı acıklı bir şekilde bizlere anlatılacak. Bu eserde romantizmden realizme geçiş de görülür. Hikaye türündeki eseri Küçük Şeyler, batılı anlamda ilk hikayemizdir. Mensur şiirleri ve bazı düz yazılarına yer verdiği eseri İclal, Şiir adında tiyatro türünde bir eserimiz var. Çeşitli yazılarını Rumuzul Edep isimli eserinde bir araya getirecek. Burada Sergüzeşt ve Küçük Şeyleri unutmuyoruz. Bir diğer ismimiz Muallim Naci olacak. Biz onu genelde Recaizade ile girişmiş olduğu arkadaşlar eski yeni tartışmasından hatırlıyoruz. Bu noktada hemen şunu söylemiş olalım. Aslında körü körüne eskiye bağlı bir sanatçı değil, sadece gelenekten de yararlanılması gerektiğini savunan bir isim. Şiirlerimiz Ateşpare, Füruzan, Şerare, Köylü Kızların Şarkısı, bir köy hayatının anlatıldığı ilk şiir olma özelliği var ve ayrıca bu eser arkadaşlar hece ölçüsüyle de yazılmıştır. Eleştirilerini Demdeme isimli eserinde bir araya getirecek, görüşlerini burada dile getirecek. Ana türündeki eseri Ömer'in Çocukluğu, dikkatli olun bu eserde. Edebiyat terimleri sözlüğü Istılahat-ı Edebiye, sözlüğümüz ise Lugat-ı Naci. Arkadaşlar Nabizade Nazım edebiyatımızda naturalizm akımının öncülerinden biridir. Eserlerinde Anadolu'ya yönelen bir isimdir ki bu dönem için önemli bir özelliktir. Özellikle Karabibik eseri bu yönüyle öne çıkar. Şiirleri Hatıra-i Şebap, Heves Ettim isimli eserlerde bir araya getirir. İki tane romanımız var, Karabibik ve Zehra. Karabibik ilk köy romanımızdır, Zehra da ilk psikolojik roman denemesidir. Öykülerimiz Yadigarlarım, Haspa, Hala Güzel, Sevda, Zavallı Kız ve Bir Hatıradır. Direktör Ali Bey tiyatro türünde önemli bir isim. Hikayelerini Seyyareler isimli eserde toplayacak. Tiyatroları Kokona Yatıyor, Ayyar Hamza, Misafir İstiskal, Geveze Berber ve Letafet. Arkadaşlar içeriklerini bilmesek de bu isimlere aşinalık kazanırsak iyi olur. Mizah türünde ortaya koyduğu eseri Lehçetül Hakayık aslında bir mizah terimleri sözlüğüdür. Gezi türündeki eseri ise Seyahat Jurnali hem günlük özelliği gösterir hem gezi yazısı olma özelliğini gösterir. Arkadaşlar Mizancı Murat ile ilgili bilmemiz gereken eser Turfanda mı yoksa Turfa mı isimli eserdir. Yazıldığı döneme ışık tutan, dönemin bir panoramasını çizen bir eserdir. Tarih türünde Tarihi Umumi, dergide ise Mizan dergimiz var. Zaten bu yüzden Mizancı Murat deniyor kendisine. Ama size tavsiyem Turfanda mı yoksa Turfa mı adlı eseri unutmamanız.
Theodor Kasap'ta değineceğimiz iki eser var. İlk mizah dergimiz olan Diyojen'i çıkaran kişi Theodor Kasap'tır. Ayrıca Molière'den Pinti Hamit uyarlamasını da yapmıştır. Akif Paşa'da yine değineceğimiz iki eser var arkadaşlar. İlki anı türündeki Tapsıra, diğeri ise şiir türünde Adem kasidesidir. Bu arada Adem yokluk demektir. Bu dönemde madde mana çatışması, varlığın sorgulanması gibi kavramlar, durumlar şiirde ilk kez karşımıza çıkmakta. Bu yönüyle metafizik kıpırtıların görüldüğü şiirler denildiğinde mananın, maddenin karşılaştırıldığı, varlığın, yokluğun sorgulandığı şiirler sorulduğunda aklımıza önce üç isim gelmeli. Şinasi'nin Münacatı, Akif Paşa'nın Adem Kasidesi ve Sadullah Paşa'nın 19. asır manzumesini bu noktada hatırlamalıyız. Sadullah Paşa az önce bahsettim arkadaşlar. Burada hatırlamamız gereken eser 19. asır manzumesidir. Fatma Aliye Hanım ilk kadın romancılarımızdandır. Hayal ve Hakikat, Muhadarat, Enin, Udi, Refet roman türündeki eserleridir. Anı türündeki eseri ise Nisvan-ı İslam'dır. Önemli bir felsefecimizdir ve felsefe tarihi ile ilgili eseri ise Teracimi Felasife'dir. Ahmet Cevdet Paşa önemli bir tarihçi ve hukukçudur. Tarih türündeki eserleri Kısas-ı Enbiya ve Tevarihi Hulefa ve Tarihi Cevdet. Hukuk aslında bir medeni hukuktur arkadaşlar, Mecelle. Dil ve edebiyat eserleri ise Kavaid-i Osmaniye ve Belagat-ı Osmaniye'dir. Son olarak Ebu Ziya Tevfik'e değineceğiz. Eceli Kaza, tiyatro, Numune-i Edebiyat-ı Osmaniye antoloji, Lügat-ı Ebu Ziya sözlük, tarih ise Yeni Osmanlılar tarihi olacak. Böylece arkadaşlar Tanzimat'ın birinci ve ikinci döneminde yer alan sanatçılara ve onların önemli eserlerine değinmeye çalıştım. Bunları sizlere tekrar hatırlattım. Sanatçılar ve eserlerle ilgili detaylı bilgileri kanalın oynatma listesinden, Tanzimat'ın birinci ve ikinci dönemini anlattığım derslerden ulaşabilirsiniz. Ayrıca ders notlarını da PDF olarak açıklamalara ekliyorum. Oradan tedarik edip yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Kanala abone olur ve yorum bölümünde düşüncelerinizi dile getirirseniz memnun olurum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.